Toplumumuzun aydınlık yarınlarını inşa edecek geleceğimizin mimarı değerli genç kardeşlerim. Ben Mehmet Kemal Yazıcıoğlu ve ekibimle siz değerli genç kardeşlerimizin eğitim hayatına bir nebze olsun katkıda bulunabilmek amacıyla öğrenmeye hevesli tüm öğrencilerimize ücretsiz eğitim imkanı sunuyoruz. Günün her saatinde erişebileceğiniz online sınavlar, videolu eğitimler ve tarama testlerinin yer aldığı Tokat Belediyesi Akademisi'ni sizler için hayata geçirdik. Daima yanınızda olduğumuzu bilmenizi ister, Tokat Belediyesi Akademisi projesinin siz değerli öğrenci kardeşlerime hayırlı olmasını dilerim. Kıymetli Milli Eğitim Müdürümüz, öğrenci arkadaşlarımız, okul müdürümüz ve öğretmenimizle beraber buradayız. Tabii biliyorsunuz belediye en büyük önceliği de sosyal sorumluluk. Şimdi Tokat Belediye Akademisi'ni kurduk. Bu akademi online eğitim verecek. Öğrencilerimize biz bir zarfın içerisinde ve bu kartla beraber girebilecekleri şifreyle beraber sekiz, on, on bir, on ikinci sınıflar, T Y T, A Y T, L G S ile alakalı yedi yirmi dört ulaşabilecekleri bir sistem, görüntülü testleriyle beraber. Hatta bu testleri yaptıklarında, bu dersleri takip ettiklerinde sistem onlara altın biriktirecek ve bu işin sonunda da bu başarıyı elde eden öğrencilerimize biz yine Tokat Belediyesi olarak büyük bir hediye ikram edeceğiz, takdim edeceğiz. Amacımız öğrencilerimizin derslerine katkı sağlamak. Tokat Belediyesi olarak da bu süreci başlatmak istedik. Sayın Milli Eğitim Müdürümüze bu anlayışından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bunu arkadaşlarımıza Milli Eğitim Müdürlüğümüz de vasıtasıyla takdim edeceğiz, ulaştıracağız. Bir sene boyunca ücretsiz her zaman hızlı bir şekilde yedi yirmi dört bu sistemi kullanabilecekler. E, şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.